Hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlere e, kısa bir video yapmak istedim. Arkadaşlar, bugün yirmi dokuz Mayıs e, Cumartesi günü ve e, Fatih Sultan Mehmet'in ve kahraman Osmanlı ordusunun İstanbul'u e, fethinin yıl dönümü. E, arkadaşlar <clears throat> biraz e, videoyu tutma, kısa tutmamak için birkaç bilgi de vereyim sizlere. E, Fatih Sultan Mehmet arkadaşlar İstanbul'u on üç yaşında fethetmiştir ve arkadaşlar gemileri karadan, karadan yürüterek İstanbul Kalesi'nin surlarına büyük bir bombardıman tutmuştur ve böylece İstanbul fethedilmiştir. Tabi bunu birkaç sözle anlatmak çok e, uzun olur. E, Faydası olur çünkü İstanbul'un fethedilişi arkadaşlar çok zahmetli ve e, aylar süren bir iş olmuştu. E, İstanbul'un fethini herkes istiyordu. Bütün padişahlar istiyordu Fatih Sultan Mehmet'e gelene kadar. Sultan Bayezid istiyor. <clears throat> Sultan Bayezid istiyordu. Sonra Sultan Murat istiyordu. Orhan Gazi istiyordu. Ancak arkadaşlar padişahlara muasır olamadım. Fatih Sultan Mehmet dönemine genel, gelindiği zaman ise fethedildi arkadaşlar. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle bir sözü vardır. İstanbul'u fetheden komutan neyi komutandır? İstanbul'u fetheden ordu neyi ordudur? Diye bir sözü vardır Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin. Ee, evet arkadaşlar, hepimizin İstanbul'u fethediliş yıl dönümü kutlu olsun. Buradan e, Büyük Hakan Fatih Sultan Mehmet'i saygı ve sevgiyle anıyorum.